Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birazdan sizlerle iki deneme çözeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden, sorularımıza geçmeden önce abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen abone ol butonuna tıklasınlar ve bildirimlerini açsınlar ki video yüklendiğinde hemen haberdar olsunlar diyor ve sorularıma geçiyorum. 2021 Interpol toplantısı aşağıdaki ülkelerden hangisinde gerçekleştirilecektir? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı C şıkkı, yani Türkiye olacak. Cumhurbaşkanlığı 2019 Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde sosyal bilimler alanında kim ödül almıştır? Arkadaşlar sosyal bilimler alanında Ahmet Yaşar Ocak ödül almıştır. Diğer seçeneklerde bulunan kişiler de yine 2019 Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde farklı alanlarda ödül alan isimler. Ama bu sorumuzun cevabı C şıkkı Ahmet Yaşar Ocak olacak. 2019'da Viyana'da düzenlenen Dünya Piyano Yarışması'nda birinci olan 8 yaşındaki yarışmacımız kimdir? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı Nil Göksel olacak. Masal Orhan artistik buz pateninde elde ettiği başarılarla altın kitaba giren milli patencimizdi. Meryem İyin Dubai'de düzenlenen Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuzdu. Elanur Akıncı Uluslararası Karibo Matematik Yarışması birincisiydi. Busenaz Sürmeneli ise 2019 Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuzdu. Yani bu sorumuzun cevabı E şıkkı Nil Göksel'dir diyoruz bir kez daha. Ve geliyoruz dördüncü sorumuza. 2020 İslam Dünyası Gençlik Başkenti neresidir? Arkadaşlar 2020 İslam Dünyası Gençlik Başkenti Dakka'dır diyor ve B şıkkını işaretliyoruz. Türkiye'nin en uzun karayolu tüneli aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Türkiye'nin en uzun karayolu tüneli Ovit Tüneli'dir. Ve geliyoruz son sorumuza. Finlandiya'da 34 yaşında başbakanlık görevini yürüten dünyanın en genç başbakanı kimdir? Arkadaşlar bahsettiğimiz bu kişi Sanna Marin'dir diyor ve A şıkkını işaretliyoruz. 27. denememizi çözdük. Şimdi geliyoruz arkadaşlar 28. denememizi çözmeye. Türkiye'de ilk Covid-19 hastasına bakan ve Nisan 2020'de yaşamını yitiren Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismi hangi hastaneye verilmiştir? Arkadaşlar Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismi Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne verilmiştir diyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. 2021 Dünya Kitap Başkenti neresidir? Arkadaşlar 2021 Dünya Kitap Başkenti Tiflis'tir.
B seçeneğinde yer alan Kuala Lumpur ise 2020 Dünya Kitap Başkentiydi. Bunu da hatırlatıp E seçeneğini işaretliyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Azerbaycan ile Türkiye arasındaki vizeler hangi yılda kaldırılmıştır? Arkadaşlar, iki ülke arasındaki vizeler 2019 yılında kaldırılmıştır diyoruz. Mayıs 2020'de meydana gelen 90'dan fazla kişinin hayatını kaybettiği uçak kazası nerede gerçekleşmiştir? Arkadaşlar, bahsettiğimiz bu olay Pakistan'da gerçekleşmiştir diyor ve 5. sorumuza geçiyoruz. Fidan dikme rekoru ile Guinness Rekorlar kitabına giren ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise C şıkkı, yani Çorum olacak. Ve geliyoruz son sorumuza. 5G teknolojisini ilk kullanan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, 5G teknolojisini ilk olarak kullanan ülke A seçeneğinde yer alan Güney Kore'dir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. 27. ve 28. denememizi çözdük. Videolarımızın devamı gelecek. Hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen abone olsun diyorum arkadaşlar. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.